Siz de fark ettiyseniz geçtiğimiz bu süreçlerde hep konuşan, ses çıkartan, baş kaldıran, doğru bildiğini söyleyen çoğunlukla hani kadınlardı. Bunun nedeni bence kesinlikle lilith. Ben 18 yaşında böyle ilk dövmemi yaptırmaya giderken ne yaptıracağımı aylar öncesinden çok net biliyordum. Hala da gururla taşırım Lilith'in tasvirini. Kendime göre bir tasviri tabii. Dolayısıyla size de aslında bu sohbette biraz benim için çok özel olan bu mitolojik karakterin hikayesini anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz başlangıçta sadece toprak vardı ve Tanrı topraktan iki tane beden yarattı. Adem ve lilith. İkisini de aynı anda aynı maddeden yarattı. Ne biri diğerinden üstündü ne de öteki. Fakat zamanla lilith Adem'in her dediğine okey olmamaya <laughs> başladı. Adem Lilith'e üstünlük kurmak istediğinde lilith cevap verdi. Ben seninle aynı topraktan yaratıldım. Boyun eğmem. Adem de öfkelendi. Tanrı'ya şikayet etti. Tanrı Lilith'e itaat etmesi gerektiğini söylediğinde lilith kendi karanlığını, kendi yalnızlığını seçti. Cenneti terk eden ilk kişiydi ve bunu isteyerek yaptı. Biliyorsunuz ki daha sonra Tanrı Adem'in yalnızlığını gidermek için onun kaburgasından Havva'yı yaratıyor. İtaatkar, yumuşak, sessiz Havva. Hikayenin dışına itilse de lilith erkeklerin korkularında, kadınların da isyanlarında yaşamaya devam ediyor. Kadınların fazla olduğu her yerde Lilith'in sesi yankılanıyor bence. Fazla cesur, fazla arzulu, fazla özgür, fazla bağımsız. Lilith hayır diyebilen ilk ses, baş kaldırabilen ilk nefesti. Kendi içimizde bir şeylerin kıpırdadığını hissettiğimizde ya da sustuğumuz zaman haksızlıklar karşısında şurada oluşan o düğüm hissi, bütün haksızlıklara karşı direnme gücü, bedenimize dair söz hakkının sadece ve sadece kendimizde olduğunun bilinci, kız kardeşlerin olduğu müddetçe sokaklarda asla yalnız yürümeyeceğini bilme gücü. İşte o içimizdeki lilith. İçinizdeki Lilith'e sıkı sıkıya bağlanın. Zor ve çetin bir yolculuk ama sonunda özgürlük var.